Annesiz kalan yavru eşeğe kucak açtı, ona evladı gibi bakıyor. Gaziantep'te yaşayan 24 yaşındaki Ömer Sezgin, sosyal medyada gördüğü bir görüntüyle derinden sarsıldı. Annesi ölen, kimsesiz kalmış minik bir yavru eşek. O an kararını verdi, kilometrelerce yol kat edip Mardin'in Derik ilçesine gitti. Belediye ekipleriyle birlikte sokak sokak aradı, her kapıyı çaldı. Ve sonunda bir mezarlıkta tek başına ot yiyerek hayatta kalmaya çalışan minik yavruyu buldu. Adını Şanslı koydu. Onu nakliye aracıyla Gaziantep'e getirdi ve daha önce kurtardığı bir başka eşeğin yanına yerleştirdi. Şanslı, şimdi yeni yuvasında sevgiyle büyüyor.
Ben sosyal medyada gördüm eşeği. Mardin'de olduğunu biliyordum sadece. Mardin Valiliğini aradım. Mardin'de eşek çok fazla olduğu için hangi konumda olduğunu kimse bilmiyordu. Sonra eşeğin Derik ilçesinde olduğunu öğrendim. Derik Belediyesi'ni aradım. Oradaki yetkili kişilerle görüştüm. Bana sahaya ekip vereceklerini, eşeği onlarla beraber arayacağımı söylediler. Ben Gaziantep'ten nakliyat kiralayıp Mardin'e doğru yola koyuldum. Mardin'e gittiğimde sokaklarında eşeği aradık. Vatandaşlara sorduk. Resimlerini gösterdik. Annesi ölmüştü. Başında bekliyordu. Süt emerken videosu vardı. Vatandaşlar bize doğru eşeği gösterdi. Orada bir mezarlıkta bulduk. Mezarlıkta bitkileri yiyordu. Sonra nakliyata yükleyip Gaziantep'e getirdim. Burada karpuz yiyor, arpa yiyor, saman yiyor, yeşillik, marketlerden artan şeyleri yiyor. Genelde zaten koyunumuz falan da var. Daha önce de kurtardığımız bir eşek vardı. Onunla beraber burada yaşamını sürdürecek bundan sonraki süreçte. Şimdi mesela sosyal medyadan yazıyorlar, soruyorlar ismini ne koydunuz, ismi ne? Biz diyoruz işte şanslı düşünüyoruz ismini.